fbiad TV YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan 25'te beraberiz. Evet İrfan, uzunca bir süredir bu şike kumpas üzerine yapılan dava nihayetinde sonuca erdi ve Fenerbahçe'nin haklı olduğu ortaya çıktı. Kumpası kuranların zaten nerede olduğunu kimse bilemiyor. Çoğu yurt dışına kaçtı, kimi ayakkabısını bırakıp kaçtı, kimi de şu anda içerilerde. İstersen bu kumpas davasından başlayalım. Ne dersin?
Evet, 10 yıl süren haklı dava bugün hukuk önünde aslında sonuçlandığını söyleyebiliriz. Artık bu açıklanan karar Yargıtay'da son İstiklal Mahkemesi gidecek, ardından da Yargıtay'a gidecek ve karar verilecek. Şunu belirtelim, yani bu kararın öncelikle şunu belirtelim, hukuk dışı odaklarla planlandı, uygulandı.
Hı? Hukuk dışı odaklar dediğin yani aslı astar olmayan Fethullahçı terör örgütü.
Aslında FETÖ tarafından, evet, evet. Yani bunların zaten bu mahkeme ve mahkemede görev alan hakimler ve savcılar zaten FETÖ oldu. Bunların çoğu kaçak yurt dışında, birçoğu da zaten hapiste yer alıyor.
Vatan haini zaten.
Yani bunların ayrıca şu var önemli olan dava gerekçelerinde yani belli delillerin, o deliller oluşturularak, yani bu hukuk dışı deliller diyelim buna. Yani sahte, evet,
Montajlar, montajlar, sahte evraklar, sahte montajlar.
sahte deliller, sahte şeyler oluşturularak bir dava. Bunu zaten mahkeme bunu kanıtladı. Şunu belirtelim. Aslında Fenerbahçe'nin FETÖ yendiyse, bugün FETÖ yenildiyse Fenerbahçe sayesinde yenildi. Sarı lacivert duvara çarptı bu terör örgütü. Belki bunu ummuyorlardı ama bütün camia birlik beraberlik içerisinde hak etti o süreçte ve dimdik durdu. Bunu hem Ergenekon ve hem de Balyoz kumpasında hapis cezası alan generaller de ve askerler de bunu dile getiriyor. Yani FETÖ'ye ilk darbeyi Fenerbahçe camiası ve Fenerbahçe kulübü vurduğunu belirtiyor. Burada da tabii o süreçte başkanlık yapan Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın ve onun arkadaşları, yönetim kurulundaki arkadaşlarının da hakkını göz ardı etmemek lazım. Onlar dik durdu.
Haksız yere, haksız yere
Evet, haksız yere hapis yattılar ama o mücadelede dik durdular ve bu terör örgütünü Fenerbahçe'yi ele geçirmesine imkan vermediler. Ve şunu söyleyeyim, o süreçte tüm takımlar aslında Fenerbahçe'ye düşman ilan edildi. Yani bu bir FETÖ operasyonuydu ve bu o süreçte Fenerbahçe dışında kimse direnmedi ve bunu dile getirdiklerinde Fenerbahçe camiası ve Fenerbahçe Başkanı o dönemde Sayın Başkan Aziz Yıldırım dile getirdiğinde pek insanlar dikkate almadı. Ama bugün gelinen noktada bu 2015 darbe sürecinin ardından da ve bugün gelinen noktada hem Sayın Başkan Aziz Yıldırım hem de Fenerbahçe'nin davasının ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı ve mahkemede bu sürecin kumpas olduğunu ve sahte deliller uydurularak bu yapıldığını net bir şekilde ortaya koydu.
yapılmaya çalışıldı.
Aslında Fenerbahçe'nin burada geleceğiyle de oynandı bu 3 Temmuz operasyonuyla. Düşünün, Bu kumpasa o dönemde çanak tutanlar, destek verenler, aslında medya ayağındaki kişiler de bu süreçte bunlara destek verdi. Bu kumpasın
Valiz, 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 bavul bavul böyle evrakları taşıyanlar şimdi neredeler?
ya şöyle söyleyeyim, evet onlar şu anda bir tanesi zaten hapiste. O Mehmet Baransu hapiste.
Tabii Mehmet Baransu.
Şunu söyleyeyim, şike iddiaları eğer olmasaydı, yani şike kumpası o Fenerbahçe üzerinde olmasaydı Fenerbahçe açık ara şu anda belki de öndeydi. Şu anda yaşanan sürecin baktığımızda tabii camia eleştiriyor ama şu anda Fenerbahçe'nin çok borçlu olmasının, çok fazla borç yükü altında olmasının ve şampiyonluk sayısında geride kalmasının en önemli nedeni bir tanesi de 3 Temmuz kumpasıydı. Eğer o süreçte 3 Temmuz kumpası olunmasaydı Fenerbahçe hem ekonomik anlamda hem de sportif başarı anlamında rakiplerinin kat ve kat önünde olacaktı Aygün abi. Ama o süreçte darbe vuruldu. Ama Fenerbahçe'yi yıkmak istediler, ele geçirmek istediler ama Fenerbahçe camiası ve o dönemde Fenerbahçe Başkanı dik durdu, mücadele etti ve buna izin vermediler. Başka bir kulübün başına böyle bir durum veya bir kumpas gelmiş olsaydı şu anda belki de bu kulüp olmazdı. Ama Fenerbahçe taraftarıyla, camiasıyla bunun karşısında dimdik durabildi.
O zaman Türkiye Futbol Federasyonu içerisinde bulunan 3 tane isim vardı. O isimleri söylemek istemiyorum. Onların isimlerini anmak bile istemiyorum. O isimlerle ilgili Fenerbahçe Spor Kulübü ne yapmayı düşünüyor?
Yani mutlaka şimdi bu süreç bir sonuçlansın. Şimdi tabii mahkeme kararlarını açıkladı ama bunun bir temyiz süreci olacak. Ardından da Yargıtay'da kararın onanması gerekiyor. Ayrıyeten bir şey daha var. Fenerbahçe'nin devam eden yine Yargıtay'da Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın Yargıtay'da bekleyen bir dosyası var. Onlar da karar çıktıktan sonra Fenerbahçe tabii burada bu kumpasa alet olan insanlarla mutlaka hesaplaşacaktır. Zaten Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın halen mahkeme önünde, mahkemede bekleyen bazı gazetecilerle ilgili suç duyuruları da var. Bunlar da ivedilikle sonuçlanmasını ben bekliyorum. Çünkü gerçekten Fenerbahçe'nin o dönem yani geleceğiyle oynandı. Bugün yaşanan birçok sorun eğer o gün kumpas olmasaydı bugün yaşanmayacaktı. Mutlaka bunlarla hesaplaşacaktır. Gerek maddi tazminat konusunda gerekse bu süreçte parmağı olan herkesle Fenerbahçe hukuk önünde hesaplaşacaktır. Bu, şu anki yönetim de Sayın Başkan Ali Koç ve yönetim kurulu da bunun takipçisi olacaktır. Ve bunun sonuna kadar gidecektir. Zaten Sayın Başkan Ali Koç da ifade etmişti. Bunlarla bu aslında bu davadan sonuçta dava sonrası açıklama yaptığında bu medya, bu kumpasa çanak tutan herkesle hesaplaşacaklarını gerek hukuk önünde gerek de vicdanen hesaplaşacaklarını ve bunun daha bitmediğini ve bunun ancak daha yeni başlangıcın olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Tabii 10 yıllık süren bir süreç var. Bundan sonra tabii ki hukuki süreç başlayacak. Onu da söyleyelim ama şunu unutmamak lazım. 1.6 milyar dolar olan Fenerbahçe'nin o zaman biliyorsun Avrupa'nın birçok dev kulüpleriyle başa baş olan, hatta onları geçen bir kulüp.
Bu kumpastan sonra da 600 milyon eurolara kadar, dolarlara kadar piyasa değeri indi ve hala o dönemde de inmeye devam etti. Yani Fenerbahçe'nin kaybının çok büyük olduğunu söylememizde fayda var. Dediğim gibi, senin de söylemiş olduğun gibi hukuki bir süreç başlıyor. Özellikle Fenerbahçe'yi kumpas kuranlar zaten onların hepsi, birçoğu içeride, birçoğu da Amerika'ya kaçmış vaziyette ve Avrupa'nın çeşitli yerlerine kaçmış vaziyette. Ama diğerleriyle ilgili de Fenerbahçe'nin büyük mücadele vereceğini görüyoruz. Tabii şimdi biraz
Şuna bir de ekleme yapayım. Artık da Sayın tabii şu da var. O 3 Temmuz dosyasının da en kısa zamanda ve sonuçlanması gerekiyor artık. Yargıtay'da bekliyor şu anda. Yani bu dosyanın da artık mahkemenin verdiği beraat kararının Yargıtay sürecinin de artık tamamlanması ve buradan beraat kararının da onanmasını bekliyor Fenerbahçe camiası ve artık çok uzun bir süre oldu. Yani 10 yıl geçti. Artık bu davanın da sonuçlanması gerekiyor. Çünkü bu davayı, yani bu kumpas oluşturanlar, buradaki kolluk kuvvetleri, polisler, savcılar, işte hakimlerin hepsi ya yurt dışında kaçak ya da hapis cezası ve bunların da FETÖ'cü oldukları net bir şekilde ortaya konuldu. Artık bunların Yargıtay'daki duruş şeyin 3 Temmuz dosyasında sonuçlanması gerekiyor. Beraat kararının onanması gerekiyor.
Tabii şimdi biraz Fenerbahçe'ye dönelim. Evet, şike kumpas davası daha da uzunca bir sürecek çünkü belli. Fenerbahçe Kulüp Başkanı Sayın Ali Koç'a ve aynı zamanda bu mücadeleyi verip içeride yatan, o dönemdeki yöneticilik yapmış olan birçok yönetim kurulu üyesine, teknik direktörlere, futbolculara da, futbolcular da çünkü bu davayla ilgili mücadelelerini devam ettirecekler. Eklemek istediğim bir şey var o konuda?
O da evet, resmi belgede, yani burada açıklanan kararda çok önemli bu. Resmi belgede sahtecilik, yani kararları mevcut burada. Yani ve mahkemenin gerekçeli kararında şu var, verdiği cezalarda resmi belgede sahtecilik, ondan sonra yani zincirleme iftira ve bu dediğim gibi resmi belgede sahtecilik, bu çok önemli. Yani burada zaten delil olduğunu ortaya net bir şekilde mahkeme koymuş. Burada kumpas kurulduğunu net bir şekilde ortaya koymuş. Yani burada şu da var, Aziz Yıldırım'ın bizim Sözcü Gazetesi'nin yaptığı bir açıklama da vardı. O da çok önemli. Sayın Başkan Aziz Yıldırım'ın burada şu ifadeyi kullanmıştı. Bu davayı başlatan, bu Aytunç abiye konuşmuştu, Aytunç Erkin'e. Bu davayı başlatan 109 kişinin dilekçe vermişti Sayın Başkan Aziz Yıldırım ve onunla beraber 108 kişi. Burada polisler de mevcut, emniyet mensupları da mevcut ve emniyet mensuplarına da zaten Sayın Başkan Aziz Yıldırım teşekkür etti. Onlara da hani bu kumpas davasının başlatılması için dilekçe veren 108 kişiye teşekkür etti. Tabii bu kumpasın medya ayağı da olduğunu belirtti ve burada medya ayağıyla da mutlaka hesaplaşılacağını vurguladı. Ve şunu belirtti.
Fenerbahçe'nin eski başkanı ve eski yöneticilerini iyi tanısın dedi camia ve bu yürekli insanlara da selam dursun diye şeklinde konuştu. Bunu da son olarak eklemek istedim.
Tamam. Biraz da Fenerbahçe'ye dönelim çünkü biliyorsun başkanlık yarışı var ama öbür taraftan da bir yandan da teknik direktör arayışları devam ediyor. Teknik direktörle ilgili birçok isimler geçiyor. Fenerbahçe'de şu anda resmi olarak prensipte anlaştığı, görüştüğü veya getirmesi an meselesi olan teknik direktör adayları kimler?
Şunu söyleyeyim, teknik direktör çalışmalarıyla ilgili bütün görüşmeleri Sayın Başkan Ali Koç yapıyor.
Hı hı.
Ali Koç dışında, Sayın Başkan Ali Koç dışında bu konuda bilgi sahibi olan çok fazla kişi yok. Bizzat görüşmeleri yürütüyor. Ama bizim aldığımız bilgiler bazı isimler var. Mesela Polonya Milli Takım Teknik Direktörü Paulo Sousa.
Paulo Sousa.
Evet, Paulo Sousa. Şimdi bunu zaten niye bu var? Bu yabancı basına da çıktı. Artık Polonya medyası da yazdı. Hatta Polonya Futbol Federasyonu Başkanı'na soruldu ve teklifi aslında doğruladı burada. Bunu belirtelim. Yine Rafael Benitez var. Yani Rafael Benitez'i menajeri ve tabii menajeri de henüz teklif yok dedi ama şunu belirtelim.
Ama Benitez
Evet, bir ilgi söz konusu Rafael Benitez'e. Tabii ama istedikleri yıllık ücret konusunda biraz yani yüksek yıllık ücret istiyor ve dediğim gibi talepleri çok fazla. Yine Fonseca ismi gündemde ama Fonseca ile yapılan görüşmelerde Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmediği yönünde bir bilgi var ama tabii bu görüşmeler devam ediyor halen. Yani çok sayıda görüşmeler var ama şunu belirtelim, bu görüşmelere sadece Sayın Başkan Ali Koç yönetiyor. Yöneticilerin dahi çok fazla bu konuda bilgisi yok. O yüzden de aslında netleşmeden ve yani bu imza aşamasına gelmeden şu isimle Fenerbahçe anlaştı diyebileceğimiz veya bir isim şu anda söz konusuydu ama çok sayıda aday var. Adaylarla görüşmeler sürdürülüyor. Şunu da belirteyim. Her ne kadar Portekiz ve Alman ekolü dese de Sayın Başkan Ali Koç bizimle yaptığı bilgilendirme toplantısında Hırvatistan'dan, yani Hırvat ve Balkanlardan da bir teknik adam gelirse kimse şaşırmasın. Yani burada kim diyebiliriz bunun için?
Yani
Hırvatistan milli takım teknik direktörü Dalic. Daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmişti. Ama Avrupa Şampiyonası ertelenince bu transfer gerçekleşmemişti Fenerbahçe. O zaman Erol Bulut'la anlaşmaya varmıştı.
o zaman başkan medya yani veya izleyenleri başka bir yöne sevk edip ters mi vuracak? Ters köşe mi yapacak herkese?
Olabilir yani dediğim gibi bu konuda sadece şu anda Başkan Ali Koç biliyor.
Yani ters köşe planı var. Sayın Başkan çıktı dedi ki ya, bir dakika şöyle söyleyeyim.
Ha, ters köşede olmayabilir.
Sayın Başkan Ali Koç çıktı dedi ki ya Portekiz ya da Alman dedi. Doğru mu?
Evet.
Ama çıkan isimlere baktığımız zaman mesela Benitez ismi İspanyol baktığınızda.
Evet.
Şimdi çok farklı yerlerden de isimler geliyor. Sayın Başkan hoca konusunda herkesi ters köşeye yatırabilir mi?
Evet, ters köşe yapabilir dediğim gibi. Çünkü kongreleriyle bu sandık kurullarıyla yaptığı görüşmede Balkanlardan da bahsetmiş. Yani Sırp ve işte Balkan ekolü, işte Hırvatistan gibi olabileceğini belirtmiş. Yani o da ayrı bir bilgi. Yani burada Daliç'le de ilgili bir gelişme yaşanabilir Fenerbahçe'de. Yani bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz ama biraz daha yani bu son önümüzdeki hafta içerisinde daha da netleşeceğini düşünüyorum teknik direktör konusunu. Çünkü Sayın Başkan ne demişti? 21 Haziran'da kadar biz bu teknik direktör işini çözmek istiyoruz. Yani bu genel kurul sürecinde Fenerbahçe Genel Kurul'a yeni teknik direktörünü belirleyerek girmesi bekliyoruz. O nedenle bu önümüzdeki hafta daha netleşecektir bu teknik direktör konusu.
O zaman gelelim biraz futbolculara. Kadro geniş, kiralıktan dönen futbolcular da var. Neler olacak?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında evet kiralıktan dönen futbolcular var ama teknik direktör belli olmadığı için bir belirsizlik yaşanıyor Fenerbahçe'de. Yani teknik direktör belirsizliği de birçok bilinmeyeni beraberinde getiriyor. Şimdi bazı oyuncularla yolları ayıracaksınız, ayırmayı planlıyorsunuz ama yeni teknik direktör belli olmadığı için şu anda Fenerbahçe'de beklemede. Hem yeni yapılacak transferler konusunda da son noktayı koyamıyor. Çünkü yeni teknik direktörün bu yeni teknik direktör sunulacak ve son kararı Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü belirleyecek. O nedenle biraz bir belirsizlik var. Biraz zaman kaybediyor Fenerbahçe bu konuda. Çünkü biraz daha acele etmesi lazım. En doğru kararı vermek için çabalıyor yönetim. En doğru kararı verip en iyi teknik adamı Fenerbahçe'nin başına getirmek istiyor ama biraz zaman tabii mali anlamda da var.
Mali anlamda da biraz da değil mi?
Biraz zaman ama daralıyor Fenerbahçe'nin. Çünkü dediğim gibi gönderilecek oyuncular var. Transfer edilecek oyuncular var. Transferde geç kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir Fenerbahçe.
Evet, fbiad TV Stüdyo Fener programında programın sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? fbiad TV YouTube kanalına giriyoruz. Bol bol beğeni tuşuna tıklıyoruz ve abone olmayı unutmuyoruz.